Ne var elinde amca?
İki ineğim var evladım.
Birini devlete vergi vereceğim.
Yapma evladım, bunlarla çocukları doyuruyoruz. Ula hav bize doğru celiği sanki. Atma Hamidiye, atma. Vergi de verecek, serpuş da giyecek. Ula Pohyan'ın sebileri, siz kimin askerisiniz ki ha bu İngiliz şapkası için bu millete bu zulmü rava görüyorsunuz he?